Ordu il merkezine 115 kilometre mesafede bulunan Mesudiye ilçemizle programımıza devam ediyoruz. Mesudiye, Ordu ilinin alanı en geniş ilçesidir. 3 beldesi, 57 köyü mevcuttur. Ordu ilinin en uzun akarsuyu olan Melet Çayı ilçe sınırları içinden geçmektedir. Program ekiplerimiz Sinan Turan ve Oğuz Maden, Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül'den ilçe hakkında bilgiler alıyor.
Bir eğitimci eliyle ben burada yaklaşık 12-13 sene öğretmenlik ve idarecilik yaptım kendi ilçemde. Tabi burada baktık ki bir eğitimci elinin değmesi gerektiğini, özellikle yerel yönetimlerle ilgili. Tabi o zaman 6 tane mahallemiz vardı. Şu andaki gibi büyük şehir değildik. Geçtiğimiz dönemde geldiğimizde. Tabii gerçekten altyapı sorunumuz vardı. Sosyal alan sorunlarımız vardı. Her şeye rağmen biz çeşitli projelerimizi, özellikle sosyal projelerimizi, sivil toplum örgütlerimizi kullanarak, iş adamlarımızı kullanarak, bütçemizi de böyle böyle sıkarak, çeşitli artırımlar yaparak işte oturulabilir alanlarımızı oluşturduk. Mahalle yollarımızı asfalt, stabilize ve beton çalışmaları yaptık. Meydan parke çalışmaları yaptık. Mesudiye'nin giriş yolu, çıkış yolunu en güzel şekilde protokol şekilde düzenledik. 5 yıl öncesiyle şu andaki Mesudiye'yi karşılaştırdığımızda sonra da yani 5 yıl öncesini bilen vatandaşla bugünkü bir gören vatandaş bu farkı daha iyi görecektir. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki işte 4,5 yıl sürede Mesudiye'mizi işte altyapı sorunları çözülmüş, sosyal alanlarını tamamlamış, hemşehrilerimizin, göç eden hemşehrilerimiz rahatlıkla Mesudiye'ye gelip hatta kışın dahi gitmeden burada kalabileceği bir ilçe konumumuza inşallah getireceğiz hep birlikte.
Mesudiye'nin bir eğitim kampüsü olma yolunda çalışmalarını sürdüren Başkan İsa Gül, programımız aracılığıyla da yatırımcıları bölgeye davet ediyor.
Bir iş adamının yatırım yapması için altyapının tam olması gerekiyor. Dedi işte havaalanımız ve Akdeniz Karadeniz yoluyla birlikte Mesudiye'miz önü açılıyor. Ben buradan birçok toplantılarım iş adamımıza bir araya geliyoruz. İşte özellikle turizm yatırımları noktasında yatırım yapmalarını ya da kendi bünyesinde olan bir fabrikasının bir üretim kolunu Mesudiye gibi bir bölgeye getirip buradaki işsizlerimizin istihdamını gençlerimize sağlamayla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yarcık memleketini seviyorsa, memleket aşığıysa gelsin Mesudiye'mize ve ordumuza yatırım yapsın. Tabii bunun yanında bizim tüm hemşehrilerimize vereceğimiz bir güzel haberimiz daha var. O da Mesudiye'miz eğitim kampüsü başlattık. Yani sivil toplum ayağıyla birlikte yani 50 dönüm üzerine yani içerisinde kapalı spor salonunun olduğu, işte lojmanların olduğu, işte Yatılı İlköğretim Bölge Okulu bizim 50 dönümlük arazimizin içerisinde biz bunu yüksek ordumuza kazandırdık. Gençlerimize özellikle eğitim alanında önünü açabilecek bu büyük projemizi de kaymakamımızın öncülüğünde, sivil toplum örgütlerimizin ve belediyemizin öncülüğünde birlik beraberlik vererek hayata geçirdik. İnşallah belki önümüzdeki Bir yıl ya da 1,5 yıl gibi süreçte de bunu da tamamlamış olacağız nasip kısmet olursa.
Başkan İsa Gül son olarak Mesudiyeli hemşerilerine programımız aracılığıyla seslenerek memleketlerine destek olmalarını dile getiriyor.
Yazınki nüfusumuz bizim 60-70 bin ortalamamız. Bayramlarda 100 bini buluyor. Ama bu hemşerimizin ne hikmetse ikametgahı İstanbul'da ya da Ankara'da, başka Türkiye'nin başka bir yerinde. Ya buradan sizin aracılığıyla çağrıda bulunuyoruz. Şu anda Ordu'nun bile bir milletvekili sayısı aşağı düştü. Evet. Neden? Şimdi ya biz Büyükşehir Belediye Başkanımızla da bunları ısrar yaptık. Biz yazın 1,5 milyon insana hizmet veriyoruz. 1,5-2 milyona yakın Ordu'nun genelinde. Biz de en başta bu sıkıntıyı yaşayan belediyenin bir tane Mesudiye. Şimdi o yüzden de bu kırsalların gelişmesi için hemşehrilerimizin, memleketini ve Mesudiye'sini, Ordu'sunu seven hemşehrilerimizin gelip Ordu'ya ve Mesudiye'ye birinci ikametgahını, bu memleketi eğer kışında 3-4 ayın oraya gidiyorsa da ikinci ikametgahını da oraya alması gerekiyor ki biz bundan sonra daha büyük yatırımlar imza atabilelim. Ben buradan da bu hemşehrilerimize, bu çağrımıza kulak vermesini arzu ediyorum.